Zihnimizi kim yönetiyor? Bu makaleyi yazmaya dün gece, Beşiktaş, Sivas Spor futbol maçını T V'de izlerken karar verdim. Beşiktaş oyuncuları, kaleci hariç tümü dışarıdan. Üzüldüm. Diğer taraftan, otuz Ağustos bayramı çok zayıf kutlandı. Belli ki, tarihsel anlamı da bilinmiyor. Daha başkaca, günlük yaşamda gözlediğimiz ve deneyimlediğimiz çok sayıda olaylar ve insan davranışları. Bir özdeyişi hatırladım. Bir bebek uyuyorsa büyüyordur. Bir toplum uyuyorsa ölüyordur. Zihnimizi kim yönetiyor sorusu, hem felsefi hem de bilimsel açıdan derin ve kapsamlı bir sorudur. Bu soru, bilinç, özne, irade, özgürlük ve determinizm gibi kavramları da içine alarak, bireyin kendi düşünce, inanç ve davranışları üzerindeki kontrolünü sorgular. İnanç, bilgi ve dogma, insanın düşünme, seçim yapma ve davranma süreçlerinde kritik roller oynar. İnançlar ve dogmalar, genellikle duygusal ve sosyal faktörlere dayanırken, bilgi daha çok mantık ve kanıta dayanır. İnanç ve dogma, bireyin dünyayı anlamlandırma biçimini ve bu dünyada nasıl hareket ettiğini derinden etkiler. Dogma, eleştirel düşünmeyi engelleyebilir ve seçimleri sınırlayabilirken, bilgi, bilinçli kararlar almayı ve esnek düşünmeyi destekler. Bu unsurların etkileşimleri, bireyin kimliğini ve toplumsal rolünü şekillendirir ve bu süreçler, bireyin hayatı boyunca değişebilir ve gelişebilir. Zihnimizi kim yönetiyor? Cevap, bireyin kendisi, yani öz bilinç ve özgür irade. Ancak bilinmesi gereken gerçeklikler vardır. Öz bilinç. İnsanların çoğu, kendilerini düşünen, karar veren ve eylemlerini yönlendiren bilinçli varlıklar olarak görür. Öz bilinç, bireyin kendi düşünce süreçlerinin farkında olmasını ve bu süreçleri bilinçli bir şekilde yönetebilmesini ifade eder. Özgür irade ile birlikte ele alındığında, birey kendi zihnini ve düşüncelerini büyük ölçüde kontrol edebilir ve yönetebilir. Özgür irade. Felsefi anlamda, özgür irade, bir bireyin kendi eylemlerini ve kararlarını belirleme yetisine sahip olmasıdır. Eğer bireyler özgür iradeye sahipse, kendi zihinsel süreçlerini ve dolayısıyla düşüncelerini, inançlarını ve davranışlarını yönetebilirler. Bu bakış açısına göre, birey zihnini yöneten varlıktır ve kendi kaderini belirleme gücüne sahiptir. Özetle diyeceğim şudur. Zihnimizin kim tarafından yönetildiği sorusu, bir dizi karmaşık ve birbiriyle ilişkili faktörlere bağlıdır.
Bireyler, kendi zihinlerini belirli bir ölçüde kontrol edebilse de, bu kontrol tamamen bilinçli ve mutlak değildir. Bilinçaltı süreçler, çevresel ve sosyal etkiler, biyolojik faktörler ve felsefi perspektifler, bireyin zihinsel süreçlerini etkiler ve şekillendirir. Dolayısıyla, zihni kimin yönettiği sorusu, basit bir cevaptan ziyade, çok katmanlı bir anlayışı gerektirir ve bu anlayış, bireyin kendi öz farkındalığını, bilinçli düşünme becerilerini ve çevresel etkilerin farkındalığını geliştirmesiyle derinleştirilebilir. Bu konuda, değerli bulduğumuz üç kaynaklı bildiklerimizi sizinle paylaşmaktan memnuniyet duyarım. İlk kaynak bilgiler, aydınlanma geleneğinin en önemli filozoflarından biri Immanuel Kant'tır, bin yedi yüz yirmi dört bin sekiz yüz dörtte yaşadı. Kant'a göre zihnimizi kim yönetiyor? Kant'a göre, zihnimizi yöneten şey, hem bireyin kendi özgür iradesi ve akıl yürütme yetisi hem de zihnin kendi yapısal ve kategorik özellikleridir. İnsan zihni, bilgiyi ve deneyimi belirli bir çerçevede organize eden aktif bir yapıya sahiptir. Zihin, dış dünyadan gelen duyusal verileri a priori kategorilerle organize eder ve anlamlandırır. Ancak, bu süreçte zihin, yalnızca fenomenler dünyasını anlayabilir, yani duyulara hitap eden ve insan anlayışı kategorilerince yorumlanan şeyler ve numenler dünyası üzerinde kesin bilgiye ulaşamaz. Dolayısıyla, Kant'ın perspektifinde, zihnimizi yönetme süreci, hem insanın özgür iradesi ve akıl yürütme kapasitesi hem de zihnin yapısal sınırlamaları ve kategorileri tarafından belirlenir. İkinci kaynak bilgiler, sosyopolitik ateizmin temsilcisi Karl Marx'tır, bin sekiz yüz on sekiz bin sekiz yüz seksen üçte yaşadı. Marx'a göre zihnimizi kim yönetiyor? Marx'a göre, zihnimizi yöneten temel unsurlar, toplumun ekonomik yapısı, üretim ilişkileri ve bu ilişkilerden doğan ideolojik yapı ve üst yapı kurumlarıdır. Marx, insan bilincinin ve düşünce sistemlerinin, toplumsal ve ekonomik koşulların bir yansıması olduğuna inanır. Bireylerin düşünceleri ve inançları, içinde bulundukları ekonomik ve toplumsal koşullar tarafından belirlenir ve şekillendirilir. Bu koşullar, egemen sınıfın ideolojisini ve çıkarlarını korumak ve meşrulaştırmak amacıyla kullanılan ideolojik aygıtlar aracılığıyla, bireylerin zihinlerine empoze edilir. Ancak, Marx'ın perspektifine göre, işçi sınıfı kendi sınıf bilincini geliştirerek bu yanıltıcı bilinçten kurtulabilir ve kendi zihinsel özgürlüğünü kazanabilir. Bu bağlamda, zihnin yönetimi, toplumsal ve sınıfsal mücadeleyle doğrudan ilişkilidir. Üçüncü kaynak bilgiler, evreni ve doğayı yoktan var eden, eşsiz ve benzersiz tek kudret Allah'ın sözleri, Kur'an ayetleridir.
Bu kutsal sözler, vahiy ile Peygamber Muhammed'e geldi ve onun elçilik görevi nedeniyle altı yüz on altı yüz otuz iki yıllarında yazılı ve sözlü olarak insanlara bildirildi. Kur'an'a göre zihnimizi kimin yönettiği sorusu, insanın düşünce, irade, özgürlük ve ilahi rehberlik kavramları çerçevesinde ele alınabilir. Kur'an, insan zihninin yönetimini hem insanın kendisine hem de Allah'a atfeder. Bu perspektif, insanın özgür iradesi ile Allah'ın mutlak bilgisi ve kudreti arasında bir denge kurulmasını içerir. Birey kendi iradesine sahip olmasına rağmen, Allah'ın ilahi rehberliği, insanın kalbine doğru yolu gösteren bir güç olarak tanımlanır. Aynı zamanda, şeytanın vesvesesi de insanın zihinsel süreçlerini olumsuz etkileyebilir. Böylece, insanın zihni, hem kendi özgür iradesi hem de ilahi rehberlikle doğru bir şekilde yönetilebilir. Özgür irade ve sorumluluk hakkında şunlar bildiriliyor. Kur'an, insanın kendi kararlarını verme kapasitesine sahip olduğunu ve bu kararlarından sorumlu tutulacağını belirtir. Bu durum, insanın zihnini belirli bir ölçüde kendisinin yönetebileceği anlamına gelir. Örneğin, Allah insanlara irade ve akıl verdiğini ve bu sayede doğru yolu seçebileceklerini ifade eder. Şüphesiz biz ona, insana, yolu gösterdik, ister şükredici olsun, ister nankör. İnsan Suresi, yetmiş altı, üç. Akıl ve düşünme yetisi hakkında şunlar bildiriliyor. Kur'an'da, insanın akletme, yani düşünme ve tefekkür etme, yani derin düşünme yeteneği sıkça vurgulanır ve bu yeteneklerin doğru kullanılması gerektiği belirtilir. Onlar ayakta dururken, otururken, yanları üzerine yatarken Allah'ı zikrederler ve göklerin ve yerin yaratılışı hakkında düşünürler ve şöyle derler. Rabbimiz! Sen bunu boşuna yaratmadın. Seni eksikliklerden tenzih ederiz, bizi ateş azabından koru. Ali İmran Suresi, üç, yüz doksan bir. Zihnimizi kim yönetiyor sorusuna anlamlı ve anlaşılır bir cevap aldığımızı düşünüyorum. Daha detay bilgilendirmeyi sonraki makalelerimizde ele alacağız. AliAra iki bin on beş iki Eylül iki bin yirmi dört.